Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Ders Platformu'na hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dokuzuncu sınıf yüzde problemleri. Şimdi bir A sayısının yüzde x'i hesaplanırken arkadaşlar A ile x sayıları çarpılıp yüzde bölünür. Hemen örnekte gördüğünüz gibi yani bir A sayısının yüzde x'i demek A çarpı x bölü yüz demek. Şimdi hemen örnekleri inceleyecek olursak iki yüz sayısının yüzde otuzu kaçtır? Hemen arkadaşlar iki yüz sayısının yüzde otuzu. Burada sadeleştirme işlemine dikkat etmeniz gereken kısım şu. Eğer paydadan iki tane sıfır sildiyseniz arkadaşlar bir, iki, paydan da aynı şekilde iki tane sıfır silmek zorundasınız. Bütün sıfırları götürmeyin. iki çarpı otuzdan ne oldu burası? altmış. Hemen devam edelim. Diğer bir örneğimizle. kırk sayısının yüzde yirmi fazlası kaçtır? kırk sayısının yüzde yirmi fazlasını istiyor. Önce kırk sayısının yüzde yirmisini bulalım arkadaşlar. iki tane sıfır, iki tane sıfır, dört çarpı ikiden sekiz. yüzde yirmi fazlasını istemiş. Yani kırk sayısı yüzde yirmi fazlası sekiz, toplarsam arkadaşlar ne olacak? kırk sekiz olarak bulmuş oldum. Diğer örneğimize devam edelim. dört yüz sayısının yüzde yirmisinin yüzde otuzu kaçtır? Yani dört yüz sayısının yüzde yirmisinin arkadaşlar yüzde otuzu kaçtır? Hemen sıfırları sadeleştirelim. iki tane sıfır, iki tane sıfır, iki tane sıfır, iki tane sıfır. Çarparsam geriye kalan sayıları dört çarpı iki çarpı üçten dört çarpı iki sekiz, sekiz çarpı üç yirmi dört olarak bulmuş oldum. Devam edelim. Ee, üç yüz sayısının yüzde onu ile yüzde kırkının toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken kısım. Burada yüzde yirmisinin yüzde otuzu, yüzde onu ile yüzde kırkı. Bak, şu ile bağlacı bizim için çok önemli. Yani aslan soru bize şunu istiyor. üç yüz sayısının yüzde onu ile yine üç yüz sayısının yüzde kırkının toplamı kaçtır? O yüzden artı koydum. Şimdi hemen sadeleştirme işlemlerine geçelim. iki tane sıfır, iki tane sıfır gitti. iki tane sıfır, iki tane sıfır gitti. üç çarpı ondan burada otuz kaldı. Artı üç çarpı kırktan yüz yirmi. Toplarsam arkadaşlar bunları yüz elli olarak bulmuş oldum. Devam edelim arkadaşlar diğer soruyla.
Evet. Diyor ki sorumuz üç yüzün yüzde kaçı on ikidir? üç yüz sayısının üç yüzün yüzde bilmem kaçı on ikiymiş arkadaşlar. Yine hemen iki tane sıfırlar gitti. Yani on ikiye de üçü sadeleştirebilirim. dört. O zaman üç yüzün yüzde dördü on iki eşit oldu. dört yüz sayısının yüzde kaçı? Arkadaşlar şuraya yazayım. dört yüz sayısının yüzde bilmem kaçı seksen sayısının yüzde kırkına eşitmiş. Şimdi hemen sadeleştirmeleri yapacak olursam iki tane sıfır gitti, iki tane sıfır gitti. iki tane sıfır, iki tane sıfır. Peki şu dörtte de şu dördü sadeleştirirsem ne kalacak arkadaşlar buradan? X eşittir sekiz. Yani demek ki dört yüz sayısının yüzde sekizi seksen sayısının yüzde kırkına eşitmiş. yüzde yüz otuzu üç yüz doksan olan sayı. İlk önce bir sayı varmış. Bu sayının yüzde yüz otuzu arkadaşlar üç yüz doksanmış. Öncelikle bu sayıyı bulalım. Şimdi üç yüz doksanı yüz otuza böldüğüm zaman arkadaşlar ne kalması gerekiyor buraya? üç. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman A eşittir üç çarpı yüzden üç yüz olarak bulmuş olduk. Bizden sonra ne istemiş? Olan sayının yüzde altmışı kaçtır? Yani üç yüz sayısının aslında yüzde altmışını istiyor. Buradan bir sıfır, buradan bir sıfırlar sadeleşti. üç çarpı altmıştan yüz seksen olarak bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, devam edelim. altmış kişilik bir grubun yüzde kırkı kadın, yüzde kırkı kadındır. Bu gruptan altı kadın ayrılırsa geriye kalan kadınlar başlangıçtaki grubun yüzde kaçı olur? Şimdi arkadaşlar altmış kişi var. Bu altmış kişinin yüzde kırkını öncelikle bulalım. Sıfırlar gitti. altı çarpı dörtten yirmi dört. Diyor ki gruptan altı kadın ayrıldı. yirmi dörtten altı çıkınca geriye on sekiz tane kadın kalmış oldu. Geriye kalan kadınlar başlangıçtaki grubun yüzde kaçıdır? Geriye kalan kadınlar Başlangıçtaki grubun yüzde kaçına eşittir arkadaşlar? Hemen sıfırların bir tanesini sadeleştirebilirim. on sekizde de altıyı sadeleştirirsem arkadaşlar üç, içler dışlar çarpımı yaptığım zaman üç çarpı ondan x eşittir otuz olarak bulmuş oldum. Devam edelim. Hangi sayının yüzde otuzunun sekiz fazlası? Sayıyı bilmiyorum. X diyelim. Bu sayının yüzde otuzunun sekiz fazlası yine aynı sayının diyor yüzde ellisine eşitmiş arkadaşlar. Bundan sonra yapmamız gereken bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Ben bu kısmı eşitliğin diğer tarafına atacak olursam arkadaşlar sekiz kalır. sekiz eşittir x çarpı elli bölü yüz eksi x çarpı otuz bölü yüz arkadaşlar. Şimdi paydalar eşit. Yukarı kısmın işlemini yapabilirim. Ee, elli x'ten otuz x çıkınca yirmi x bölü yüz. Bu da neye eşit arkadaşlar? Şuradaki sekizi unutmayın. sekize eşit. yüzde de yirmiyi sadeleştirdim. beş. İçler dışlar çarpımında x'i sekiz çarpı beşten kırk olarak bulmuş oldum. Devam edelim. Diyor ki soru, Ayşe'nin sekiz yüz T L'si vardır. Ayşe parasının yüzde yirmisi ile bir ayakkabı. Yani ben sekiz yüz T L'min yüzde yirmisini önce bulalım. iki sıfır gitti, iki sıfır gitti, sekiz çarpı yirmiden yüz altmışa ben ne aldım arkadaşlar? Ayakkabı. Peki soru devam ediyor. Kalan parasını, sekiz yüz T L param vardı, e, yüz altmışını harcadım. O zaman sekiz yüzden yüz altmışı ne yapmak zorundayım? Çıkartmak zorundayım. Geriye altı yüz kırk T L kaldı. Ben kalan paramın da yüzde yirmisi ile arkadaşlar sadeleştirirsem ne almışım? Çanta. Peki soru bizden ne istiyor? Ee, ayakkabı ile çantanın fiyatını bulalım. Yani ayakkabının fiyatını buldum. yüz altmış. E, çantanın fiyatını da buldum. yüz yirmi sekiz. Şimdi devam edelim diğer sorumuzla. Haftalık parasının yüzde on beşini biriktiren bir öğrencinin sekiz hafta sonunda iki yüz kırk T L'si olmuştur. Şimdi arkadaşlar haftalık parasını bilmiyorum. Ben haftalık parasına yüz x diyelim. yüz x'in yüzde on beşi ne yapar arkadaşlar? yüz x'in yüzde on beşi on beş x. Bir haftada on beş x biriktiriyormuş. Peki sekiz haftada ne kadar biriktirir? on beş X çarpı sekiz. Toplam ne kadar biriktirmiş? iki yüz kırk. Hemen e, sadeleştirme işlemlerini de yapabiliriz arkadaşlar. Ya da direkt sekiz çarpı on beş ne yapar? yüz yirmi x yapar. Bu da iki yüz kırka eşittir arkadaşlar. O zaman bunları sadeleştirdiğimiz zaman x eşittir iki olarak buldum. Buna göre öğrencinin haftalık parasını istiyor. yüz x demiştik arkadaşlar başlangıçta. O zaman yüz çarpı x'i de iki bulduk. Haftalık iki yüz T L para almış oluyormuş. Devam edelim diğer sorumuzda. A sayısı B sayısının yüzde yirmisi. A sayısı arkadaşlar eşitmiş B sayısının yüzde yirmisine. Sonra soru devam ediyor. B sayısı da eşitmiş C sayısının yüzde otuzuna arkadaşlar. Şimdi ben buradan bizden sonra A'nın C, A sayısı, C sayısının yüzde kaçıdır? Yani B'leri yok etmem gerekiyor aslında. Şunları hemen sadeleştirirsem, şunları sadeleştirelim arkadaşlar. beş. İçler dışlar çarpımından ben beş A'yı ne olarak buldum? B. Getirip şu denklemde B gördüğüm yere değerini yazıyorum arkadaşlar. B beş A'ya eşittir yazdım. C çarpı otuz bölü yüz. Şimdi otuzda da beşi sadeleştirebilirim. altı. O zaman arkadaşlar ne oldu? A eşittir C çarpı altı bölü yüz mü? Şuraya dikkat edin arkadaşlar. A sayısı C sayısının neyine eşit oldu? yüzde altısına eşit oldu. Evet arkadaşlar. Bir diğer örneğimize devam edelim. Diyor ki bir sınıftaki erkek öğrencilerin sayısının yüzde yirmisi kız öğrencilerin sayısının dört bölü yirmi beşine eşitmiş. Şimdi erkek öğrencilere E diyelim. Erkek öğrencilerin yüzde yirmisi eşitmiş kız öğrencilerin dört bölü yirmi beşine. Hemen buradaki sadeleştirme işlemlerini yapabiliriz. Bununla bunu sadeleştirdim beş, yirmi beşi beşe böldüm arkadaşlar beş. İçler dışlar çarpımı yapacak olursam beş E eşitmiş dört K'ya. Yani erkekler beş E ve dört K.
Peki diyor ki toplam öğrenci sayısı arkadaşlar iki basamaklı bir sayı olduğu bilindiğine göre sınıfta en çok kaç öğrenci var? beş E burada, dört K da burada. Toplarsam ben bu sınıftaki öğrenci sayısını dokuz K olmuş oldu arkadaşlar. Peki bu da iki basamaklı bir sayı olacak. dokuzun katı iki basamaklı en büyük sayı ne olabilir arkadaşlar? dokuz çarpı on birden doksan dokuz olmuş oldu. Devam edelim. Bir satıcı elindeki malın önce yüzde altmışını sonra da kalan malın yüzde yirmisini satmıştır. Şimdi elimizdeki mal yüz x diyelim arkadaşlar. Bu yüz x'in önce yüzde altmışını. O zaman ben yüz x'in önce yüzde altmışını bulmam gerekiyor. Bunlar birbirine götürdü. altmış x mi? Sonra kalan malın diyor arkadaşlar. yüz x'ti altmış x'ini sattım. yüz x eksi altmış x'i arkadaşlar çıkartırsam ben kırk x kaldı. Kalan malın da yüzde yirmisini satmış. E, kırk x kalmıştı. Bu kırk x'in de arkadaşlar yüzde yirmisi sıfırları sadeleştirirsem sekiz x sattı. Yani altmış x de buradan satmıştı. Peki toplam ne kadar satmış oldu arkadaşlar? altmış x burada. Şuraya yazıyorum. sekiz x de burada. altmış artı sekizden altmış sekiz satmıştır. Yani yüzde altmış sekizini satmış oldu. Bir dikdörtgenin uzun kenarı yüzde kırk artırılıp kısa kenarı yüzde yirmi azaltılıyor. Hemen şu soruyu da şurada çözelim arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgenimiz varmış. Ben e, uzun kenarına on x, kısa kenarına on yedi. Kısa kenarı yüzde yirmi azaltılıyor. Buna göre dikdörtgenin alanı. Şimdi dikdörtgenin alanı neydi arkadaşlar? Kısa çarpı uzun. Hemen çarpalım. on x çarpı on yedi. Dikdörtgenin alanını ben yüz x y olarak buldum. Sonra bana soru şunu söylemiş. Diyor ki soru. Uzun kenarını yüzde kırk arttıralım. Yani uzun kenar on x'ti. on x'i ben yüzde kırk artırırsam arkadaşlar on x'i yüzde kırkını bulmam gerekiyor. yüzde kırkı dört x mi yaptı? E on x'ti dört x artırırsam on dört x olarak bulmuş oldum. Sonra kısa kenarını yüzde yirmi azaltalım diyor arkadaşlar. Kısa kenarı on yedi yüzde yirmi azalt diyor arkadaşlar. Yani iki y azaltmam gerekiyor. E iki y azaltırsam sekiz y olmaz mı? Alandaki değişim. Yani bunu alanını bulmam gerekiyor. on dört x çarpı sekiz y'den arkadaşlar. on dört çarpı sekiz yüz on iki x y. yüz x idi. yüz on iki x y oldu. Yani aradaki fark on iki x y ne yapmış?
Artmış arkadaşlar. Devam edelim. A sınıfındaki öğrencilerin yüzde otuzu, B sınıfındaki öğrencilerin yüzde kırkı erkek öğrenciymiş. Şimdi A sınıfındaki öğrencilere ben yüz x, B sınıfındaki öğrencilere yüz y diyebilirim. Yani A sınıfındaki öğrencilerin yani yüz x'in yüzde kırkı arkadaşlar, yüzler birbirine götürdü, kırk x. Peki B sınıfındaki öğrencilerin yüzde yüz y'nin yüzde otuzu, bunlar birbirini götürdü, otuz y. Arkadaşlar şunların e, yerlerini değiştirelim. Şurası y olsun, şurası x olsun. Çünkü B'nin yüzde kırkı idi, A'nın yüzde otuzuydu arkadaşlar. Şimdi bu iki sınıftaki öğrencilerin tümünün yüzde otuz altısı yüz y, yüz x de burada arkadaşlar toplarsam yüz parantezine aldığımız zaman yüz x artı y olur. yüzde otuz altısı arkadaşlar ne eşitmiş? Erkek öğrenci. kırk x burada, otuz x, otuz y de burada vardı arkadaşlar. kırk x artı otuz y. Şu yüzde şu yüz birbirini sadeleştirdi. Şu otuz altı içeriye dağıtırsam otuz altı x artı otuz altı y eşittir kırk x artı otuz y. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaptığımız zaman şuradan altı y eşittir arkadaşlar dört x. Her tarafı ikiye böldüğümüz zaman üç y eşittir iki x olarak bulmuş olduk. Yani y dediğimiz ikinin bir katı, x dediğimiz üçün bir katı. İkisinin ortak bir katı altı. Sonra bizden ne istiyor? A sınıfındaki öğrenci sayısının B sınıfındaki öğrenci sayısına oranı. Yani A sınıfındaki öğrenci sayısı arkadaşlar A sınıfındaki öğrenci sayısı yüz y idi. Y'yi de iki K buldum. Yani yüz çarpı ikiden iki yüz. Bu A. B sınıfındaki öğrenci yüz x'ti. X'i de üç buldum. yüz çarpı üçten üç x olur. Bu da B'ye eşit arkadaşlar. Bunları oranlarsam sıfırlar birbirine götürdü. Cevap iki bölü üç olarak bulunmuş oldu. Evet, devam edelim arkadaşlar. Son bir örneğimizde çözüp diğer iki örneği size ev ödevi olarak bırakacağım. Limondan ağırlığının yüzde otuzu kadar limon suyu, limon suyundan da ağırlığının yüzde sekiz yüzü kadar limonata elde edilmiştir. Şimdi benim başlangıçtaki limonum yüz x kilogram olsun. yüzde otuzu ne yapar arkadaşlar? yüz x'in yüzde otuzu otuz x. Bu otuz x'in yüzde sekiz yüzü kadar limonata elde ediliyor arkadaşlar. otuz x'in yüzde sekiz yüzünü bulmam gerekiyor. Sıfırları sadeleştirdim. Yani iki yüz kırk x limonata elde ettim ben. Buna göre dört yüz kilogram, dört yüz seksen kilogram limonata elde etmek için, yani iki yüz kırk x'ti burası arkadaşlar. dört yüz seksen elde etmem gerekiyor. E bunları sadeleştirdim. X eşittir iki. Elde etmek için kaç gram limon gerekir? yüz x'ti başlangıçta. dört yüz seksenlik elde etmem için yüz çarpı ikiden iki yüz bulmuş on. Evet, diğer iki kalan sorumuz da arkadaşlar size ödev olarak kalacaktır.